Ben bugün sizlerle beraber Melon Titan'ı tasarlayacağız. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Hemen açılsın. Bu arada siz bunu görmediniz ha. Şimdi ilk önce birkaç spoiler vermek istiyorum. Birkaç spoiler vereceğim sizlere Allah. Yeni profil yaparken çok kastığı için bozdum. Şimdi birazcık spoiler vereceğim sizlere. Biliyoruz buradan. Durun gidelim, hatta kendi karakterimize geçelim. Gelelim buraya. Heh. Cornelius biliyorsunuzdur belki yüklediyseniz. Göstermiştim hatta. Bunu ama sonlara doğru kullanacağım. Apple Large. Large. Apple daha doğrusu. Apple. Bunu böyle yapmak istedim. Bunu göstermiştim zaten sizlere ama ben bir bu spoiler olarak yok. Böyle yaptım, bir de denedim. Astro Ring. Astro Ring. Bu benim ringlerim. Neyse direkt spoiler'a gelelim biz ya. KMS Titan olacak. Kendisine sordum. Kalp atmış galiba. Tamam dedi. KMS Titan olacak. İyi. LMT Titan olacak. Bu Melon Titan'ın kardeşi. Bundan daha iyi bir Melon Titan da var. Bu da Pumpkin Titan'ın kardeşi. Evet. Çok fazla büyük. Lan sen de bir freeze'den de ses çıkarma be. Titan, Upgrade Titan KVS de var olacak. Ama bunu sonlara doğru kullanacağım. Astrolar falan geldiğinde. İşte bu kadar. Neyse şimdi biz asıl konumuza geçelim. Böyle böyle yaptım. Güzel olmuş mu? Neyse. Direkt bir melonumuzu çıkarıyoruz. Immortal basıyorsunuz. Basılmadı lan. Bastım. Tamam. Şöyle yapalım.
Şöyle yapalım. Tamam. Böyle. Tamam. Bir test yapalım. Tamam. Bu arkadaşlar bir de benim testim. Ya da eğer kollarından freezelediysek bazen farkında olmuyoruz. Ondan da ya. Bu aslında Melon Titan 1.0 yapıyorum gibi bir şey olacak. Şimdi kardeşinden. Kardeşin aslında ben biraz küçültürüm. Çok büyük oldu. Bakalım kardeşinden arasında ne kadar var. Küçük bir büyük mü? Ha. Aslında aynı gibi. Evet evet, aynı aynı. Birazcık şu fark var. U abi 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 u u. Ama ben küçültürüm bunu. Abi değil. Aslında kardeşi. <laughs> Aslında bunu seriye katmayacaktım da. Katalım işte ya. Şimdi maske alıyoruz buradan. Heh, şöyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Aynı olmadı. Bu arada arkadaşlar ben eski Korean yeniden dönmeyi düşünüyorum. Nedeni seride alfa olmak istiyorum. Ama yine de bir şeyim olacak. Ona bırakmayacağım. Arada sırada yeşil kor içine girmek için base'in. Arada sırada da başka renk olacağım işte. Böyle. Tamam. Ama bu arada şunu da kopyalayacağız ama şunu bir kaydedeceğim Titan Mask diye.
Bunu kopyalayalım. Sonra bunu burayı silelim. Buradan değil. Çok küçük olacak. <laughs> Kafası. Nedenini biliyorsunuz. Dur kesin. Ben bir geliyorum. Geldim. Hemen geçelim şuraya. Tabii bunu öne koymamız gerekecek. İllahi. Şöyle ayar yapalım. Bakalım. Okey, tamam ayar. Ben de böyle oldu arkadaşlar. Düzeldi bu. Tableti sıfırlayınca. <laughs> Durun bir interneti kafa. Geldim. Reklam girerse artık. Az daha büyütelim şunu. Burada arkadaşlar yeni PP yani profil nasıl uğraştım bayağı. Şu an farklı bir tasarıma gideceğim. Reklam gireceğim ve yeni bir şeye geçeceğim. Bir şey deneyeceğim yani daha doğrusu. Şunu öne alalım. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben.
Burada şöyle yapalım bir. Tamam, hepsi buna bağlı, güzel. Okey. Sonra bunu koyalım şöyle. Buradan bunu alalım. Bunu en arka yapalım. Kesinlikle yapacağız. İnşallah çalışır deneyeceğim şey. Tamam, okey. Şurada birazcık daha büyütelim ya o kafayı. İyi tutsun. Şimdi buradan geliyoruz. Buradan backpack yazıyoruz. Apple Largın da olur. Zaten o ışını sileceğim. Yani neden Apple Largın'ı aldım diye sormayın. Şöyle yapalım. Şöyle alalım. Burayı tutalım. Şöyle küçültelim. Şimdi diyeceksiniz ne yapıyor? İzleyin hadi. Sen de şöyle bir dur lan. Aslında böyle de olmaz ki. Evet ya, böyle olmaz. Bence olur ya. Tamam, uçlarını silelim. Şu uçağı silelim. Tamam, oldu ya. Bu kadar. Ama bir de şöyle yapalım. Birazcık küçük olsun yani şu. Birazcık şüpheli bir durum. Şöyle. Şöyle yapalım.
Olmadı. Çok yakınlaştırdım. Yakınlaştırdım daha doğrusu. Hayır. Astro elim orada kaldı. Bunu ne oldu lan? Şöyle. Yok, yapamayız. Olmuyor. Niye biz doğusundan yapmadık da böyle yaptık ya? Allah. Şöyle. Aa! Pardon arkadaşlar, inşallah telif yemeyiz. Yok ya, ben uğraşmayacağım bununla hiç. Direkt kendimiz çözeceğiz abisi. Şunu şöyle yapalım. Kayalım. Şey oldu. Lan Astro kolu ne alaka? Ben silmiştim onu. Neyse kalsın ama onu. Kimin alanında. Evet abisi oldu. Şöyle bir çak bir beşlik yapalım. Woohoo, yaptık.
Evet. Ama kafası çok küçük geldi. Yani az birazcık daha aşağı indirsek. Arkadaşlar bir de bunlar son videolarım. Son videolarım derken öyle kanalı falan kapatmayacağım. Adana'ya gideceğiz 2 haftalığına. 2 hafta boyunca short da çekemem. Babaannemin interneti bitmiş çünkü. Yani 2 hafta boyunca üzülmeyin. 2 haftadan sonra gelince video çekmeye başlayacağım. Yani kızmayın lütfen. Bunu ben de istemiyorum. Keşke tabletimi götürebilsem. Ama yani annemi biliyorum. Annem nasıl biri denince aklınıza melek geliyor. <laughs> Gerçekten melek ama çok her şeye hayır, hayır, hayır diyor. Benim tek sevmediğim özelliği bu ya. Başka hiçbir özelliğini sevmemezliğim yok. Sizin anneniz hiç öyle mi? Benim annem böyle. Allah. Şöyle takalım. Biraz. Oha çok büyük geldi. Atom Katana. Ananı tika tika tin. Bakın şimdi ne yapacağım. Atom. Allah. Şarj azaldı. Yardım edin. Bu video buraya kadar olsun. Bay bay.